Bu testimizde e, T Y T fizik testi e, ve on nolu test burası. E, sıcaklık, termometreler, ısı ve sıcaklık arası ilişki dediğimiz testimiz. E, bu testin çözümünü şu anda birlikte yapmaya başlıyoruz. Birinci sorumuzda ısı ve sıcaklıkla ilgili hangileri doğrudur diye bize soruyor. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin göstergesine sıcaklık denir. Evet, gerçekten de sıcaklık moleküllerin ortalama kinetik enerjilerinin bir ölçüsüdür, göstergesi diye tanımlanmış. Bu durumda bu bizim için ne olsun? Doğru bir durum olsun. Sıcaklık farkından dolayı alınan ya da verilen enerjiye de ısı denir. Bu da ısının tanımıdır. Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerji olarak tanımlanır. Bir bardak kaynar suyun ısısı bir bardak soğuk suyun ısısından çoktur. Bu ısı bir maddenin ısısı olmaz arkadaşlar. Bir bardak kaynar suyun ısısı olmaz. Bir madde bardak kaynar suyun iç enerjisi olur. Bu durumda bir ve iki doğru olmalıdır. Evet, burada yine bir takım ifadeler var. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Birincide bir madde eksi üç yüz dereceye kadar soğutulamaz diyor. Bizim için önemli olan santigrat derece cinsinden değerler değildir. Kelvin cinsinden değerlerdir. Olmayacak sıcaklıklar sıfır derece Kelvin ve altıdır. Dolayısıyla biz onu kontrol etmiş olmamız lazım. Bu durumda C ile Kelvin arasındaki ilişki C eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç gibisinden bir değerdir. C yerine buraya eksi üç yüz yazdığımız zaman Kelvin eksi iki yüz yetmiş üçten Kelvin'i buradan çektiğimiz zaman üç yüzden iki yüz yetmiş üçü çıkarttığımız zaman kaç kalır? Eksi yirmi üç mü kalır? Evet, Kelvin değeri eksi değerler almaz. Sıfır ve eksi değerleri almaz. Dolayısıyla da eksi üç yüz değerini santigrat derece, yani eksi yirmi üç derece Kelvin durumu hiçbir zaman için gerçekleşmeyecektir. kırk santigrat derece sıcaklık değeri yirmi santigrat derece sıcaklığın iki katı değildir. Bu da sadece Kelvin dediğimiz bölgede doğru çıkar. Ee, örneğin dört derece Kelvin, iki derece Kelvin'in iki katıdır. Bu doğru bir durumdur. Ama Kelvin mutlaktır, yani doğru değerlerdir. Diğerleri ise bir takım sıfır noktası farklı yerler belirlenerek tanımlanan termometreler olduğundan dolayı Kelvin'den başka hiçbir termometredeki bu değerler doğru çalışmaz. Yani on derece Fahrenheit, beş derece Fahrenheit'ın iki katı da değildir aynı zamanda. Dolayısıyla da yanlıştır. kırk Kelvin sıcaklık değeri yirmi derece Kelvin sıcaklık değerinin iki katıdır. Evet, Kelvin olunca bu değerler doğru bir şekilde çalışmalıdır.
Evet, bu soruda e, ısı ve iç enerji arasındaki ilişkiler incelenmektedir. E, ve hangileri doğrudur diye soruyor. Biz de bu bardakta bir takım çaylar var. E, örneğin bu elli gram kırk santigrat derece, elli gram seksen derece, yüz gram ve seksen derece. L bardağındaki çayın ısısı K bardağındaki çay ısısından çoktur. Bir defa bu bir maddenin ısısı ölçülemediğinden dolayı bu direkt olarak yanlıştır. Bir maddenin ısısını biz ölçemiyoruz. Dahası bir maddenin ısısı da olamıyor zaten. Bundan dolayı bir direkt olarak yanlıştır. M bardağındaki çayın iç enerjisi L bardağındaki çayın iç enerjisinden çoktur diyor. Ee, şimdi burada dikkat ederseniz her ikisinin de sıcaklıkları seksen derece ama M bardağı kütle olarak daha fazla. Kütle daha olarak daha fazlaysa iç enerjisi aynı sıcaklıkta daha büyük bir iç enerjiye sahiptir diyebiliriz. K bardağındaki moleküllerin ortalama kinetik enerjisi L bardağındaki moleküllerin ortalama kinetik enerjisinden azdır. Yani K bardağındaki e, suyun sıcaklığı L bardağındaki moleküllerin ortalama yani sıcaklığından azdır. Çünkü ortalama kinetik enerji sıcaklıktı. Gerçekten de K'daki sıcaklık L'deki sıcaklıktan azdır. O zaman iki ve üç bizim için doğru olmalıdır. Bu sorumuzda e, termometre sistemleri arasındaki ilişki özellikle e, aranmaktadır. E, yirmi beş santigrat derecenin e, Fahrenheit ve Kelvin cinsinden değerleri bizden istenmekte. Şimdi C bölü yüz eşittir Fahrenheit'a nasıl dönüştürülüyor? F eksi e, otuz iki bölü yüz seksen bölme var. E, dolayısıyla da e, yirmi beş santigrat dereceyi buraya yazdığımız zaman eğer e, şurada C yerine yirmi beş yazarsam yirmi beş bölü yüzden burası bir bölü dört olacaktır. Eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen var. yüz sekseni dörde böldüğümüz zaman kırk beş olacaktır. kırk beş ile otuz ikiyi topladığımız zaman yetmiş yedi gibisinden bir değer ne yapacaktır, çıkacaktır. Yani Fahrenheit olarak bu değer yetmiş yedi derece Fahrenheit'tır dedik. Sıra geldi bunu bir de Kelvin'e dönüştürmeye. Kelvin'e dönüştürebilmek için C eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üçü yazdık. C yerine kaç yazacağız peki? yirmi beş yazdık. Eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç. Bu iki yüz yetmiş üçü karşıya attığımız zaman kaç olur peki? iki yüz doksan sekiz mi olur? Kelvin'in karşılığı da iki yüz doksan sekiz derece Kelvin'dir diyelim. Evet, bir termometrede suyun donma ve kaynama sıcaklıkları gösterilmiş. Biz bunu hemen bir tabloya ne yapalım? Böyle dönüştürelim. Bizim tablomuzda şurası donma sıcaklığı, burası da kaynama sıcaklığı olsun. C termometresi suyun donma sıcaklığını sıfır, kaynama sıcaklığını yüz olarak gösterir. Ama bu termometre kaynama Donma ve kaynama sıcaklıklarını yirmi ve yüz yetmiş olarak gösteriyormuş. Termometrede bu termometre ölçülen elli derece sıcaklık değeri kaç santigrat derecedir? Burada bir elli derece var. ellinin C cinsinden değeri bizden istenmekte. Bugün durumlarda bir orantı yazmak her zaman için en iyisidir. Buranın şuraya oranı, buranın buraya oranına ne olmalıdır? Eşit olmalıdır diye söyleyelim. Ee, o zaman C'nin yüze oranı diye yazdık. C'nin yüze oranı eşittir. elli ile yirmi arasında otuz var. otuzun, e, peki yüz yetmiş ile yirmi arasında kaç var? yüz elli var. O zaman demek ki buranın buraya oranını, buranın buraya oranını eşitledim. İşlemler yaptığımız zaman şurada kaç kalacaktır? üç kalacaktır. E, otuzu da üçe böldüğümüz zaman on değerini elde etmiş olmamız gerekir. Şimdi burada Celsius termometresi ile Fahrenheit termometresi arasındaki ilişki inceleniyor yine. E, Celsius termometresi ile ölçülen A derece sıcaklıktan bahsediliyor. Bunun e, Fahrenheit termometresindeki karşılığı nedir diyor. Fahrenheit ölçekli termometredeki karşılığı nedir? Şimdi bizim dönüştürme durumumuz neydi peki? C bölü yüz, F eksi otuz iki bölü yüz seksen. Celsius termometresinde A derece dediğine göre C yerine kaç yazıyorum dikkat ederseniz? A yazıyorum. Bakın C yerine A yazdım. Daha sonra burada sadeleştirme yaptım. yüz ile yüz sekseni ikisini birden yirmiye böldüm. Burada beş, burada dokuz kaldı. Bu dokuz ile A'yı ne yaptım peki? Çarptım. dokuz A'yı elde ettim. Daha sonra da beş ile burayı ne yaptım peki? Çarptım. Dolayısıyla beş ve eksi yüz altmış oldu. Ee, yüz altmışı karşıya attığım zaman bu değeri elde ettim. Daha sonra burada beşi karşıya atınca dokuz A bölü beş. yüz altmışı da beşe böldüğümüz zaman otuz iki, dokuz A bölü beş artı otuz iki gibisinden bir değer elde ettim. Ee, bu da nerede peki? Bu da C seçeneğindedir. Kütleleri iki M üç M, ön ısıları da C iki C olan X Y sıvılarına ısı enerjileri verilmiş ve bunların sıcaklıklarının oranının ne olduğu söyleniyor. Biz de Q eşittir M C delta T formülümüzü hem X hem de Y'ye birer kez uygulayacağız. X'in aldığı ısı enerjisi ne kadarmış? Q kadarmış. Kütlesi iki M, C'si C kadar, delta T'si ise delta T X diye yazıldı. Y'nin aldığı ısı enerjisi iki Q kadar, iki Q eşittir. Kütlesi ne kadar? üç M kadar, öz ısısı iki C kadar, sıcaklık değişimi delta T Y şeklinde yazıldı. Ve bu iki eşitliği birbirlerine böleceğim. Böldüğüm zaman tabii ki burada birçok sadeleşme olayı gerçekleşmeye başlayacaktır. Böyle. Bu iki ile de bu iki sadeleşsin aynı zamanda. Sorunun bizden istediği neydi peki? Delta T X bölü delta T Y oranı istenmekteydi. Ee, bu üç karşıya iki olarak gittiği zaman delta T X bölü delta T Y oranı kaç çıkacaktır bu durumda? üç bölü iki olarak çıkacaktır.
Burada sıcaklık ve aldığı ısı grafiği verilmiş ve bunların C'leri yani öz ısıları karşılaştırılıyor. Bir defa biz bu eğimleri kontrol ettiğimiz zaman ne olacaktır? Eğimleri kontrol ettiğimiz zaman şurayı buraya bölmüş olmamız lazım. Yani delta T'yi Q'ya bölmüş olmamız lazım. O zaman ben X için yazıyorum. X'in ne kadar ısı enerjisi almış? Q kadar ısı enerjisi almış. E, kütlesi ne kadar peki? M kadar e, C X diyeceğim. Delta T'si ne kadar? iki T kadar. Y için yazıyorum. Y'yi hem bu noktasını kullanabilirsiniz hem bu noktasını kullanabilirsiniz. Genellikle küçük değerler tercih edilir. Q'su T'sini kullanacağım ben. Q kadar aldık. Kütleleri birbirlerine eşittir. C'ye dedim. Delta T'si ne kadar bu durumda? T kadar. Z'nin bu değerini kullanacaksınız. iki Q'sunu ve T'sini kullanmalıyız. O zaman demek ki iki Q kadar almış. Kütleleri eşitti zaten. C Z sıcaklığı ne kadar arttı? T kadar arttı. Şimdi burada karşılaştırma yapabilmek için şu Q'ları, M'leri ve T'leri hepsinden ne yapalım peki silelim. Dolayısıyla da bu sistemde C X'in kaç olduğuna bakalım. Buradan C X kaç çıkar? Bu iki karşıya bir bölü iki olarak geçecektir. C Y'ye bakalım. C Y ise bir çıkacaktır. Ee, C Z'ye bakalım. C Z ise buradaki şu ikiden dolayı iki çıkacaktır. Yani bu sistemde C Z en büyük değerdir. Daha sonra C Y gelecektir. Daha sonra C X gelecektir. Bu soruda X, Y, Z sıvıları ile ilgili kütle, sıcaklık ve ısı miktarları verilmiş. Bu maddelerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye bize ne yapılmakta soruluyor. Ee, şimdi burada X ve Y aynı tür sıvılardır. X ve Y'nin aynı tür sıvılar olup olmadığına karar verebilmek için onların C'lerine bakmış olmamız lazım. Ee, X'in Q kadar ısı enerjisi almış. Ee, kütlesi M kadar. Buraya C X dedim. Delta T'si ise delta T kadar sadece. Ee, Y'nin ise ne kadar ısı enerjisi almış? iki Q kadar ısı enerjisi almış. Kütlesi iki M kadar. C Y, delta T'si yine delta T kadar. Ee, burada bu iki denklemi birbirlerine böldüğüm zaman C X ile C Y birbirlerine eşit çıkar. C X ile C Y'nin birbirine eşit olması, C'nin de ayırt edici olması C X ile C Y'nin aynı tür olduğu anlamına gelmelidir. X'in ısı sahası Z'ninkinden büyüktür diye soruyor. X ve Z'nin ısı sahalarını karşılaştırabilmek için onların C'lerini de bilmiş olmamız lazım. Ee, şimdi burada C dediğimiz değer Q bölü M T'dir. Bu formülde daha doğrusu hangi formül bu? Q eşittir M C delta T formülünde C'yi çektiğimiz zaman C nasıl elde edilir? Q bölü M çarpı delta T şeklinde elde edilir. Peki o zaman Q bölü M çarpı T'si bunun kaç çıkar? Bunların hepsi birden olduğundan dolayı C'si bunun bir çıkar. Q bölü M T'si ikiler gittiği zaman bunun C'si de bir çıkar.
Q bölü M T'sinde ise bunun C'si kaç çıkacaktır? bir bölü iki çıkacaktır. Şimdi X ve e, Z'nin, X ve Z, X ve Z'ye dikkat edin. Kütleleri birbirlerine ne peki eşit? Bunun kütlesiyle bunun kütlesi eşit. Ama bunların e, ısı sığaları, e, öz ısıları birbirlerine eşit olmadığından dolayı ısı sığaları birbirlerine ne olmaz? Eşit olmaz. Y'nin iç enerjisi değişimi Z'ninkinden büyüktür diyor. İç enerji değişimi alınan ya da verilen ısıdır arkadaşlar. Y'de dikkat ederseniz daha fazla ısı almış ya da vermiş. Y'nin iç enerji değişimi Z'ninkinden büyüktür. Evet, neden? Çünkü daha fazla ısı almış ya da vermiş. Bu iç enerji değişimi anlamına gelecektir. Bir kap musluğun altına konulup dolmaya bırakıldığı zaman acaba onun öz ısısı nasıl değişir? Bir defa kabın içerisinde sürekli e, su olacağından dolayı öz ısısı da ayırt edici bir özellik olduğundan dolayı öz ısı ne yapmaz bu sırada? Değişmez. Çünkü burada sadece kütle artışı ortaya çıkacaktır. Kütle artışı, öz ısı denen şey ısı sığası M ile C'nin e, çarpımıdır. M'in artmış olması öz ısını, ısı sığasının artması anlamına gelecektir. Öz kütlesi ise yine bu ayırt edici özelliktir. Dolayısıyla da e, bu değerde ne yapmaz peki? Değişmez. O zaman demek ki madde miktarına bağlı olmayan değerler, öz ısı, öz kütle bunlar ayırt edicidir ve madde miktarına bağlı değildir. Bunlar değişmez. Ama ısı sığası madde miktarına bağlıdır. M'e bağlıdır. M arttığı zaman e, M çarpı C de artacağından dolayı e, ısı sığası artmalıdır. Burada düşey kesitleri verilen kaplar var. Bu kaplara Q K, Q L, Q M kadar ısı verilmiş ve sıcaklıkları bu sırada T birden e, T ikiye çıkmış. T birden T ikiye çıkması demek aslına bakarsan bunların delta T'lerinin sabit olduğu anlamına gelmektedir. E, bu durumda bunların Q'ları nasıl orantılıdır diye soruyor. Q eşittir M C delta T'yi yazdıktan sonra delta T'nin bir defa sabit olduğuna karar verdik. Bunların hepsi su olduğundan dolayı bunların C'leri de sabittir. O zaman Q'larla M'ler nasıl orantılı olmalıdırlar? Doğru orantılı olmalıdırlar. Peki burada M'i en fazla olan kimdir? M'dir. O zaman burada Q M en büyük değer olmalıdır. Daha sonra kimin M'si gelir? L'nin. Q L daha küçüktür. En küçük kütleli Q K'nın verilen ısı da çok küçük olmalıdır. Kısacası bu sistemde Q M büyüktür Q L'den, o da büyüktür Q K olmalıdır. Denizlerin karlara göre geç ısınıp geç soğumasının tek sebebi suyun öz ısısının çok büyük olmasından kaynaklanır. Hatta öz ısısı en büyük olan madde sudur. O zaman demek ki Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Burada C ile delta T ters orantılıdır. Bunun C'si büyük olduğundan dolayı e, bu çok e, Büyük bir değer olduğundan dolayı buradaki delta T sürekli küçük bir değer oluyor. Dolayısıyla hızlı ısınmıyor, hızlı soğumuyor. Denizlerin karlara göre geç ısınıp geç soğumasının sebebi demek ki öz ısısının büyük olmasından kaynaklanmaktadır. Isı hızı değişik bir ortam var. Isıtıcının hızı artırılırsa grafikteki T, delta T ve T nicelikleri nasıl değişir? Bir defa burada ne oluyor? Burada öncelikle böyle bir işte T sıfır diyeceğimiz sıcaklıktan ısı enerjisi nereye kadar? T sıcaklığı gibisinden bir değere çıkıyor. Burada da hal değiştirmeye başlıyor. O zaman biz kalkıp da eğer burada daha güçlü bir ısıtıcı kullanırsak bu hal değiştirme sıcaklığına daha kısa zamanda ulaşırız. Ama hal değiştirme sıcaklığı bildiğiniz gibi ayırt edicidir, değişmez. Bu çünkü hal değiştirme bu kullanılan ısıtıcının cinsinden bağımsızdır. Burası hal değiştirme sıcaklığı, değiştirme sıcaklığı, bunlar ayırt edicidir. Maddenin cinsine bağlıdırlar sadece. O zaman demek ki e, T değişmeyecektir. Teta dediğimiz değer ne olmuştur peki bu sırada? Büyümüştür. T dediğimiz değer ne olmuştur peki? T dediğimiz değer de küçülmüştür. Değişmeyen kim oldu peki? Değişmeyen T dediğimiz değerdir diye söyledik.